Pazartesi günkü Adana Demirspor deplasmanında yaşadığımız olaylar aslında bizi son derece üzmüştür. Şöyle ki Adana Demirspor camiası ve taraftarı Beşiktaş taraftar ve camiası ile özdeşleşmiş, birbirlerini seven, sayan, değer veren ve birbirine çok benzeşen taraftarı olan iki camiadır. Dolayısıyla bugüne kadar dostlukları en üst düzeyde yaşamış camialardır. Bu tribünlerde belki de nadir atkıları taraftarımız tarafından boynuna takılmış bir camiadır Adana Demirspor camiası. Ve öyle durum oldu ki biz bu sezon hazırlık maçlarını yaparken, e, yapmayı planlarken Adana Demirspor'un altmış beş derece sıcakta, onların tabiriyle güneşe kurşun sıktıkları anlarda biz takımımızı Adana Demirspor camiasına olan sevgimiz, saygımız gereği statların açılışında hazırlık maçına gönderdik. Peki o günden bugüne ne oldu da birdenbire e, bu hale geldik? Adana Demirspor'la olan maçımız başlamadan bir gün önce e, yapılan sosyal medyadaki e, tatsız, tuzsuz, yakışık almayan konuşmalar, yazışmalar, bunların sebebi nedir? Birilerinin arkasında kafalarında başka bir şey mi var? Beşiktaş siyasetiyle mi ilgili var? Veya başka bir sebeple mi var? Yani Beşiktaş kendilerine ne zarar vermiş, bunları bilemiyoruz. Biraz daha açık dille umarım bu saatten sonra en azından kamuoyunda paylaşmayacaklarsa dahi Sayın Başkan'ın benimle paylaşmasını istirham ediyorum. Eğer var ise bir kafalarında bir sorun veya herhangi bir plan, proje bilmek isterim. Bunu buradan özellikle şimdilik vurgulamak istiyorum. Beşiktaş gerçekten büyük lokmadır. Yani yılların, hatta e, baktığınız zaman Türkiye Cumhuriyeti'nin daha önce kurulmuş olan bir kulüptür ve en eski kulüplerden biridir. Dolayısıyla kendilerimize yapılacak olan bu yanlışlara saygı çerçevesinde e, cevap vermeyi kendimize bir görev olarak biliyoruz. Şunu belirtmek istiyorum ki, yani bakın Ersin kalecimiz, Türkiye'nin çok sevdiği göz bebeği genç bir kalecimiz var. Nasıl oluyor da kafasına para atılıyor, herhangi bir yabancı madde atılıyor oradan? Bunu hangi Adana Demirspor taraftarı yapıyor? Hangi mantıkla yapıyor? Gerçekten bunu anlamakta zorlanıyorum. Sanki bir şey kurgulanmış, planlanmış gibi ben hissettim ama ne olduğunu gerçekten bilmiyorum. Sayın Başkan La beraber protokol tribününde maç seyrediyoruz. Birdenbire kızgınlıklarıyla, tepkileriyle e, televizyonu alıp önümüzde kırması, biz orada misafiriz. Adana halkının son derece misafir biri olduğunu, her gelene yemek ikram edebilmek için Adanalıların ne kadar naif ve nazik olduklarını bilmeyen yoktur. Böyle bir yerde, böyle bir ortamda Adana'dayız. Önümüzde protokol tribününde, devlet büyüklerinin olduğu yerde önümüzde kalkılıyor, televizyonlar yerlere vuruluyor. Nedir? Hakeme tepki. Ya ben de altı buçuk yıllık ikinci başkanlık, iki buçuk yıllık da başkanlık yapıyorum. Yanımda beraber seyrettiğim ee, diğer kulüp başkanlarıyla ilgili en ufak bugüne kadar böyle bir nezaketsizliğim olmadı. Şimdi bu tepkiyi siz bana gösterirseniz taraftarınız bizde merdivenlerden çıkarken ağza alınmayacak küfürlerle bize tepki gösterirler. Bunlar size bakarak hareket ederler. Dolayısıyla ben Beşiktaş'ın başkanı olarak o hareketlerin orada yapılmış olmasından son derece üzüntü duyduğumu ve bunları esefle karşıladığımı buradan kamuoyuna söylemek ve iletmek istiyorum. Şimdi hakemlerle ilgili Sayın e, Adana Demirspor Başkanı Sayın Sancak, maç başlamadan önce başlayan, maçta devam eden, maçtan sonra da e, maalesef e, devam eden e, bir e, bir şova dökmüştür işi. Buna ne gerek vardı? Ben bunları da hala anlamakta çok zorlanıyorum. Yani maçtan önce başlıyor şov. Maçta devam ediyor, maç bitiyor yine devam ediyor. Televizyon televizyon gezerek birçok şeyi açıklayarak, açıklama ihtiyacını niye duyuyorsunuz? Maç bitiyor, çıkıyorsunuz, açıklamanızı yapıyorsunuz. Bitti. O saatten sonra bunların devam edip kanal kanal bağlanmak eğer bir şovsa yakışık almadı. Eğer bir plansa bu planı bilmek istiyorum. Bir gerekçesi varsa bunu da bilmek istiyorum. FETÖ diyorsunuz. Hakemleri FETÖ'yle ilişkilendiriyorsunuz. Bilmediğimiz, elinizde sizde olan deliller var ise lütfen savcılık burada sizi göreve davet ediyoruz. Savcıları da Sayın Murat Sancak Beyefendi'yi de lütfen bu tür bilgileri, bir çeteyle ilgili elinde bilgi var ise bunları lütfen bir şekilde savcılığa intikal ettirmesi gerektiğini kamuoyu önünde iletmek istiyorum ve kendisinden de önemli rica ediyorum. Bu FETÖ'cü terör örgütüyle ilgili elinde ne belge varsa hakemlere sıçramış tarafıyla ilgili en kısa zamanda savcılığa intikal ettirmesini Türk vatandaşı olarak çok önemsediğimi buradan belirtmek istiyorum.
Ve biz ta işin başından beri yirmi beş maçtır hakemlerimizin hata yaptığını ve bazılarının e, organize olduklarını ifade ettik. Ettik, söyledik. Ve dolayısıyla e, bu süreç içerisinde Sayın Murat Sancak Beyefendi'nin hiç ağzını açmaması, sadece Beşiktaş maçında bunları gündeme getirmiş olması dikkat çekicidir. Özellikle şunu da belirtmek istiyorum ki Adana Demirspor'la İstanbul'da oynadığımız maçta hakemlere son derece güzel, bizim canımız yanmışken son beş dakikada uzatmalar dahil olmak üzere atılan gollerin birçoğunun gol olmamasına rağmen hakkımızı biz ararken yanımızda durmayan Sayın Adana Demirspor Başkanı Sayın Murat Sancak'ın birdenbire yirmi beş maç sonra, yirmi maç sonra ne oluyor da hakkını aramaya başladığını, onu da gerçekten kamuoyunun takdirine bırakıyorum. Çifte standart olmaz. Eğer bugün canınız yandıysa o gün de hakemlikle ilgili Türk futbolu adına görüşlerinizi daha doğru, Beşiktaş'ın haklarını da yendiğini beyan ederek başlasaydınız diye temennide bulunmak istiyorum. Bakın burada cümleleri var Sayın Sancak'ın. Maçtan sonra, bizim İstanbul'daki Adana Demirspor maçından sonra hakemler hata yapabilir. Bizim aleyhimize de oluyor. Dönem dönem lehimize de oluyor. Hakem her yerde olduğu gibi hata yapmıştır, yapacaktır da. Bu sporun güzelliği içerisindedir. Adana Demirspor Başkanı Sayın Murat Sancak Başkanımızın İstanbul'daki Beşiktaş'ın canının yandığı maçtan sonraki beyanatı ve pazartesi günü de akşam maç bittikten sonra da hakemlerle ilgili, yani hakemler kısacası dört beş ayda FETÖ'cü oldular. Ondan evvel değillermiş. Evet, çok ilginç bir şey daha var. Şov devam ediyor. Hızını alamıyor Sayın Başkanımız. Şenol Güneş'le ve Beşiktaş'ın teknik direktörüyle ilgili açıklama yapıyor. Diyor ki, Şenol Güneş önümüzdeki sezon Beşiktaş'ta. Ben Murat Sancak'ın Beşiktaş'ta yönetici olduğunu hatırlamıyorum. Kendisine de böyle bir görev verdiğimi, basın sözcülüğü veya e, yönetimin sözcüsü olma gibi bir görev verdiğimi de hatırlamıyorum. Beşiktaş'ı ilgilendiren bir konuda Sayın Adana Demirspor Başkanı'nın Beşiktaş Teknik Direktörüyle imza atıldığına dair bir açıklama yapması ve üstelik bunun da kocaman bir yalan olması yakışık almamıştır arkadaşlar. Hoş olmamıştır. Şunu belirtmek istiyorum ki Şenol Güneş Hoca'ya biz değerimizi verdik, belirttik, kıymetlidir dedik. Ancak hocamızla devam edeceğimizi belirttik ve hatta bitti diye de bir cümle kullandım. Yani nokta, artık bunu konuşmak istemiyorum diye. Halen daha spor kanallarında, hadi medyadakileri anlıyoruz. Gündemi değiştirecekler. Belki bazıları Beşiktaş'a zarar vermek için kasıtlı olarak bunları kullanacaklar. Bilemiyorum. Hepsinin bir sebebi olabilir. Ama Sayın Murat Sancak'ın bunu neden yaptığını çıkıp kamuoyunda açıklamasını istirham ediyorum. Şenol Güneş Beşiktaş'ın önümüzdeki sezon hocasıdır diye neden açıklama yapmıştır? Bunun gerekçesini bilmek istiyorum. Bizim tarafımızdan da kendisine böyle bir görev verilmemiştir. Ve sanıyorum, sanıyorum ki Türk futbol tarihinde, belki de dünya futbol tarihinde ilk defa bir kulüp başkanı bir başka kulübün teknik direktörüyle ilgili açıklama yapıyor. Yani görev aldığını veya almadığına dair. Özellikle şunu da söylemek istiyorum. Daha önce de ifade ettiğim gibi ben Beşiktaşlara yalan söylemeyeceğim dedim. Açık olacağım, şeffaf olacağım dedim. Ve burada ifade ettim. Şenol Güneş Hoca'yla bugüne kadar bir kelime konuşulmamıştır. Bırakın anlaşma yapılmasını. Ve anlamakta zorluk çektiğim olay şu. Neden bunlar yapılıyor? Benim hocam var ve ben hocamla yola devam edeceğim. Bunu da beyan ettim. Hocamın <clears throat> aldığı maç sonuçlarıyla e, hemen çok çabuk değerlendirilmesini de kamuoyunda da doğru bulmuyorum. Hocama güvenim sonsuz. Güvenmeye de devam edeceğim. Kendisiyle yoluma devam ediyorum. Şenol Hoca ile yapılmış bir sözleşmemiz, konuşulmuş bir anlaşmamız, telefon dahi hiçbir tanesi olmamıştır. Ve Murat Sancak'a böyle bir açıklama yapmak da yakışık, yakışmamıştır. Böyle bir şey yapmaya neden ihtiyaç duyduğunda lütfen kamuoyuna çıkıp açıklamasını istirham ediyorum. Evet sevgili arkadaşlarım, benim çok sevdiğim bir camia ile ilgili ve başkanı ile ilgili bu açıklamaları yapma ihtiyacı duyduğum için de çok üzgünüm. Keşke böyle bir şey olmasaydı. Ama bundan sonra açıkça söylüyorum. Hocamla ilgili bir kere daha hiç kimsenin konuşma yapmasını istemiyorum. Kocaman bir yalan söylemeye, kamuoyuna kimsenin devam etmesine müsaade etmeyeceğim. Teşekkür ediyorum.